Bazen erkekler şunu fark etmiyor. Bir babanın yaptığı ya da yapmadığı şeyler sadece eşini değil, çocuğunun hayatını da etkiliyor. Bir erkek eşine ilgi göstermediğinde, sevgi ve alaka vermediğinde, gönlünü almadığında bu sadece bir eş ihmali değildir. Bu bir annenin iç enerjisinin düşmesidir. Mutsuz bir kadın anneliği istemez hale gelmez belki ama taşıyamaz hale gelir. Kolu kanadı kırılmış gibi hisseder, gücü azalır. Sevgi vermek ister ama veremez. Çünkü sevgi tükenmiş bir kalpten akmaz. Şimdi çok net bir yerden söyleyelim. Bir erkek eşini ihmal ettiğinde sadece eşini incitmiş olmaz. Eşinin anneliğini de köreltir ve bu çocuğun hakkına girmektir. Bu vebal küçük bir vebal değildir. Çünkü anne çocuğun ilk evidir. Anne iyi değilse ev sallanır ve o saltanatın bedelini en çok çocuk öder. Erkekler şunu unutmasınlar lütfen. Bir babanın çocuğu için yapabileceği en güçlü şey en pahalı oyuncak, en iyi okul, en büyük fedakarlık değildir. Bir babanın çocuğu için yapabileceği en güçlü şey çocuğunun annesini mutlu etmektir. Çünkü mutlu bir anne çocuğa huzur verir. Huzurlu bir anne çocuğa güven verir. Güvende hisseden bir çocuk hayata sağlam basar. Bu yüzden sevgi kadına yapılmış bir iyilik değildir. Sevgi ailenin tamamına yapılan bir yatırımdır. Ve bu yatırımın karşılığı yıllar sonra çocuğun ruh sağlığı olarak geri döner. Eşini mutlu eden bir baba çocuğunun kaderine iyi dokunur. Bunu hafife almayın. Ben küçükken annemin gözleri daha parlaktı. Gülümsediğinde gerçekten gülümsüyordu. Sarılırken acele etmiyordu. Sonra bir şeyler değişti. Annem hala yanımdaydı ama sanki biraz uzaktı. Yorgundu, sessizdi, çabuk sinirleniyordu. Bazen de hiçbir şeye gücü yetmiyordu. Ben anlamadım başta ama hissettim. Babam anneme eskisi gibi bakmıyordu, konuşmuyordu, gönlünü almıyordu. Ve ben şunu öğrendim küçük kalbimle. Annem üzgün olunca dünya biraz daha soğuk oluyor. Annem beni seviyordu biliyorum ama bazen o sevgiyi taşıyacak gücü yoktu. Çünkü sevgi kalbi dolu olanlardan taşar. Kalbi kırık olanlar sevmek ister ama yorulur. Ben annemin yorgunluğunu oyuncağımla değil, gözlerimle gördüm. Şimdi olmaz dediğinde, sonra dediğinde, bugün çok yoruldum dediğinde. Ben kendimi suçlamadım ama içimde bir şey eksildi. Babam bilmiyordu belki ama bilsin isterim. Sen anneme iyi gelmediğinde benim dünyam küçüldü. Sen annemin gönlünü almadığında benim evim sessizleşti. Ben senden oyuncak istemedim. Ben senden büyük sözler de istemedim. Ben sadece şunu istedim. Annem mutlu olsun. Çünkü annem mutlu olduğunda ben güvende hissediyorum. Ben şunu öğrendim. Babam anneme sevgi verdiğinde bana da vermiş oluyor. Babam annemi koruduğunda beni de korumuş oluyor. Babam annemin yanında durduğunda ben hayatta yalnız kalmıyorum. Belki sen fark etmedin ama ben hissettim. Çünkü çocuklar anlatmaz ama her şeyi hisseder. Eğer bugün beni gerçekten düşünüyorsan anneme iyi bak. Onun kalbini onar, onun yükünü hafiflet. Çünkü benim dünyam annemin kalbinde başlıyor.